Yaratılıştan itibaren en çok sorulan iki soru var. Birincisi biz neyiz? İkincisi nereye gidiyoruz? Kutsal kitaplar bu sorulara cevap verirken bilimin dili farklıdır. Kur'an, İncil ve Tevrat ruhun varlığını anlatır. Onu insanın özüne yerleştirir. Modern bilim ise evrenin görünmez tarafını çözmeye çalışırken karanlık madde ve karanlık enerji kavramlarıyla boğuşur. İlginç olan şu ki bu iki alan aslında birbirine çok benzer şekilde bilinmezliklerle doludur. Kur'an'da İsra suresi 85. ayette der ki, sana ruhtan soruyorlar. De ki, ruh Rabbinin emrindedir. Size bu konuda çok az bilgi verilmiştir. Bu ayet aslında insan ruhu doğası hakkında insan aklının sınırlarını hatırlatır. Ruhun ne olduğunu bilsek bile onu ölçemeyiz, deneylerle ispatlayamayız. Ama varlığını inkar etmek de mümkün değildir. Çünkü ruh insanın içindeki en derin hakikattir. Yahudi mistisizminde ruh, nefes, ruaç ve neşeme olmak üzere üç katmanda açıklanır. Hristiyanlıkta ise ruh, Tanrı'nın insana üflediği ilahi bir kıvılcımdır. Ve tüm bu geleneklerde ortak nokta şudur. Ruh gözle görülmez, elle tutulmaz ama varlığı inkar edilemez. Modern bilim ise farklı bir açıdan aynı bilinmezlikle uğraşır. Kozmolojinin en büyük sırlarından biri karanlık maddedir. Evrenin %68'ini karanlık enerji, %27'sini karanlık madde ve sadece %5'ini bildiğimiz görünür madde oluşturur. Yani yıldızlar, galaksiler, gezegenler ve hatta bedenimiz. Hepsi evrenin sadece %5'idir. Karanlık madde görünmezdir. Işığı yansıtmaz, yaymaz ve soğurmaz. Yalnızca kütle çekimsel etkisiyle varlığını belli eder. Einstein'ın görelilik teorisi ve sonrasında yapılan gözlemler galaksilerin dönme hızlarının ancak bu görünmez maddeyle açıklanabileceğini göstermiştir. Tıpkı ruh gibi. Varlığına inanıyoruz ama doğasını çözemiyoruz. İşte tam bu noktada şu soruyu sormak gerekiyor. Eğer evrenin %95'i görünmeyen bir güçten oluşuyorsa acaba kutsal metinlerdeki ruh aslında bu görünmeyen boyutla bağlantılı olabilir mi? İslam düşünürlerinden İmam-ı Gazali ruhu cisim olmayan ama varlığı hissedilen bir gerçeklik olarak tanımlar. Modern bilim insanları ise karanlık maddeyi aynı şekilde tarif eder. Madde olmayan ama kütle çekimsel olarak varlığı hissedilen. İki alan arasındaki benzerlik o kadar güçlüdür ki insan şunu düşünmeden edemiyor. Belki de ruh evrenin görünmeyen altyapısıyla, yani karanlık maddeyle aynı frekansta titreşen bir varlık alanıdır. Kutsal kitaplar ölüme yok oluş demezler. Tam aksine geçiş derler. Kur'an'da Yasin suresinde şu şekilde anlatılıyor. Sura üflenmiştir. Bir de bakarsın ki onlar kabirlerinden Rablerine koşup gelmektedirler. Bu ifade ruhun bir yerden bir yere geçtiğini gösterir. Modern fizikte karanlık enerji evrenin genişlemesini sağlar. Enerji yok olmaz. Yalnızca form değiştirir. Peki ya ölüm? Aslında ruhun bu görünmeyen enerji boyutuna transferi ise İnsan ölünce beden çözülür, görünür maddeye karışır. Ama ruh dediğimiz görünmez taraf belki de evrenin karanlık maddesiyle bütünleşir. Parapsikolojide ölüm sonrası bilinç deneyleri üzerinde yapılan araştırmalar dikkat çekicidir. Klinik olarak ölü kabul eden kişilerin bir kısmı bedenimin üzerinde süzüldüm, her şeyi gördüm ama geri döndüm der. Bilim bu fenomeni tam açıklayamaz. Beyin oksijensiz kaldığında halüsinasyon görüldüğünü söyler. Ama ölüm sonrası deneylerde yaşayanların anlattıkları bazen o an odada olan kişilerin söylediklerini bile kapsar. Yani gözle görmeden, kulakla duymadan bilgiyi algılarlar. Bu noktada şu soru tekrar gündeme geliyor. Acaba ruh karanlık maddenin bir boyutunda varlığını sürdürüyorsa ölüm sonrası deneyimler aslında o alana kısmi bir giriş midir? Kuantum fiziği maddenin en küçük ölçeğinde olasılık dalgalarından bahseder. Bir parçacık gözlemlenmediğinde aynı anda birçok yerde olabilir. Ancak gözlem yapıldığında dalga fonksiyonu çöker ve tek bir gerçeklik ortaya çıkar. Peki ya insanın ruhu da bu olasılık dalgalarıyla bağlantılıysa? Belki de ölümle birlikte dalga fonksiyonumuz tekrar genişler ve başka bir boyuta yayılır. Ünlü fizikçi Max Planck şöyle demiştir: Bilinç maddenin yan ürünü değildir. Aksine madde bilincin bir türevidir. Bu ifade ruhun aslında fiziksel evrenden önce geldiğini iddia eder. Eğer ruh gerçekten görünmeyen bir enerji alanıysa acaba evrenin karanlık maddesiyle aynı kaynaktan mı besleniyor? Eğer öyleyse insanın özü evrenin %95'ine bağlı demektir. Ama tüm bunların arkasında yatan daha büyük sır nedir? Biraz önce ruhun ve karanlık maddenin ortak noktalarını ele aldık. Şimdi daha derine inelim. Dini metinlerde ruhun doğası nasıl anlatılıyor? Ve bu anlatılar modern bilimin bulgularıyla nerede kesişiyor? Kur'an'da ruh kavramı insanın sadece biyolojik bir varlık olmadığını gösterir. Örneğin Sad suresinde onu şekillendirdiğimde ve ona ruhumdan üflediğimde hemen ona secdeye kapanın. Bu ayette Tanrı insanın bedenini topraktan yaratır. Ama onu canlı kılan şey ruhtur. Yani ruh insanı sıradan bir biyolojik varlık olmaktan çıkarır. Ona ilahi bir boyut kazandırır. Bilimde de karanlık maddeyi düşündüğümüzde benzer bir mantık görürüz. Evrenin fiziksel varlığı yıldızlardan, gezegenlerden ibarettir. Ama bu yapıların bir arada kalmasını sağlayan şey görünmez olan karanlık güçtür. Galaksilerin dağılmamasını sağlayan görünmeyen yapıştırıcı karanlık maddedir. Ruh insana neyse karanlık madde evrene odur. Yahudi mistisizminin en önemli kaynaklarından Zohar, ruhu üç aşamalı tanımlar. Birincisi nefeş, en temel bedensel yaşam gücü. İkincisi ruaş, bilinç, akıl ve karakter. Üçüncüsü neşama, ilahi boyut, sonsuzlukla bağlantı. Bu üç aşama modern fiziğin üç temel gizemiyle paralel düşünülebilir. Nefeş, görünür madde yani %5'lik kısım. Ruaç, karanlık madde yani %27'lik kısım. Neşema, karanlık enerji %68'lik kısım. Bu benzetme sadece sembolik değildir. Çünkü Yahudi mistikleri evrenin görünmez katmanlarından oluştuğunu söyler. Bilim ise 21. yüzyılda bunu rakamlarla ispatlamıştır. Hristiyanlıkta ruh Tanrı'nın ışığıyla özdeşleşir. İncil'de onda hayat vardı ve hayat insanların ışığıydı demektedir.
Karanlık maddeyi göremiyoruz ama onun etkisiyle evreni aydınlatıyoruz. Ruh da görünmezdir ama insanın hayatına ışık verir. İlginç olan şu, fizikte karanlık madde ışıkla etkileşmez. Ama onun varlığı olmasaydı ışık saçan yıldızların düzeni de olmazdı. Bu noktada Hristiyan mistiklerinin Tanrı'nın ışığı ile modern bilimin karanlık madde arasındaki sembolik uyumu şaşırtıcıdır. Kur'an'da bazı ayetlerde ruh doğrudan meleklerle bağlantılıdır. Kadir Suresi 4. ayette melekler ve ruh o gece Rablerinin izniyle her iş için inerler demektedir. Buradaki ruh kelimesi çoğu müfessire göre Cebrail'dir. Ama bazı yorumlara göre bu kozmik bir güçtür. Yani ruh sadece insana değil evrenin düzenine de işaret etmektedir. Modern kozmolojide ise karanlık enerji evrenin hızlanarak genişlemesini sağlar. Görünmez ama evrenin kaderini belirler. Acaba ruh kavramı sadece insana değil evrene yayılmış ilahi bir enerjiyi mi işaret ediyor? Tasavvuf düşüncesinde ruh evrenin her noktasına yayılmış. Nefesi Rahmandır. Yani Tanrı'nın ilk nefesi. Varlığı başlatan ilk titreşim. Sufiler Allah'ın kelimesi derken aslında kozmik titreşimden bahsederler. Bu modern fiziğin Big Bang yani büyük patlama teorisiyle şaşırtıcı derecede benzerdir. Karanlık maddeyi ise Allah'ın kelimesinin görünmeyen yankısı olarak yorumlamak mümkündür. Çünkü Big Bang'den sonra evrenin düzenli genişlemesi görünmeyen bu güçle sağlanır. Bilim tarihinde ruhun varlığı üzerine yapılan deneyler ilginçtir. 20. yüzyılın başlarında Doktor Duncan MacDougall insanın ölüm anında yaklaşık 21 gram kaybettiğini gözlemlediğini iddia etmiştir. Bu 21 gram teorisi daha sonra tartışmalı hale geldi. Ama halk arasında ruhun ağırlığına dair bir sembol haline getirildi. Kime sorarsanız ruhun ağırlığının 21 gram olduğundan bahsetmeye başladı. Modern kuantum biyolojisi ise şunu söylüyor. Bilinç beyindeki kuantum süreçlerinden kaynaklanıyor olabilir. Roger Penrose ve Stuart Hameroff'un geliştirdiği Orch teorisine göre bilinç kuantum seviyesindeki dalgalanmaların düzenlenmesinden doğuyor. Peki ya bilinç dediğimiz şey ölümle birlikte bedenin ötesine geçip karanlık madde boyutuna karışıyorsa? Bilim adamları karanlık maddenin evrende devasa kozmik ağlar oluşturduğunu söylüyor. Bu ağlar galaksileri birbirine bağlayan görünmez iplikler gibi. Tasavvuf düşüncesinde ise ruhlar levh-i mahfuzda yani ilahi kayıt defterinde bağlı. İnsan ruhları birbirine görünmez bir enerjiyle bağlı. İşte şaşırtıcı paralellik şurada başlıyor. Bilim kozmik ağlar, din ruhların birbirine bağlılığı. İki farklı değil, aynı hakikatin iki yorumu olabilir mi? Burada bir mola verelim dostlarım. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Ruh gerçekten bilimsel olarak ölçülemeyen ama evrenin görünmeyen tarafıyla bağlantılı olabilir mi? Eğer bu konu ilginizi çekiyorsa videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Çünkü şimdi anlatacaklarım asıl şaşırtıcı kısmı. Ölüm sonrası yaşamın bilimle kesiştiği nokta. Evet, şimdi işin en çarpıcı kısmına geldik. Dini metinlerin ruh hakkında söylediklerini modern bilimin karanlık madde teorileriyle yan yana koyduğumuzda ortaya çıkan tablo sadece ilginç değil. Aynı zamanda şaşırtıcı derecede uyumlu.
Şimdi bu bölümde ölümden sonra yaşam, ruhun yolculuğu ve evrenin görünmeyen %95'lik kısmı arasında nasıl bir bağ olduğunu adım adım açıyoruz. İslam geleneğinde ölüm bir son değil, yeni bir başlangıç. Kur'an'da her nefis ölümü tadacaktır demektedir. Bu bir yok oluş değil, bir tatmadır. Yani deneyimdir. Hadislerde insan öldüğünde ruhun berzah alemine geçtiği anlatılır. Berzah iki dünya arası bir perde gibidir. Görünmez ama varlığı hissedilir. Bilimde ise karanlık madde tıpkı berzah gibidir. Görünmez ama etkisi olmadan evrenin düzeninde çöküyor. Acaba berzah dediğimiz şey kozmik düzeyde karanlık maddenin farklı bir boyutu olabilir mi? Ölümden dönen insanların anlattıkları arasında inanılmaz ortaklıklar vardır. Vücudun üzerinde süzülmek, ışık dolu bir tünelden geçmek, zamansızlık hissi, bir enerji varlığı ile iletişim. Kuantum fiziği ise ölümü dalga fonksiyonunun çözülmesi gibi yorumlayabilir. Beden çöker ama bilinç olasılıklar evrenine geri döner. Roger Penrose'un kuantum bilinç teorisi beynin ölmesiyle birlikte bilincin evrenin kuantum alanına karıştığını öne sürer. İşte burada kritik nokta şu. Kuantum alanı ile karanlık madde aynı şey olmayabilir ama ikisi de görünmeyen bir altyapıya işaret eder. Ruhun buraya geçişi ölüm sonrası yaşamın bilimsel açıklaması olabilir mi? Bilim insanları evrendeki galaksilerin karanlık madde filamentleriyle birbirine bağlı olduğunu söylüyor. Bu ağ bir tür evrenin sinir sistemi gibi çalışıyor. Tasavvufta ise ruhların birbiriyle görünmez bağlarla bağlı olduğu anlatılıyor. Rumi şöyle diyor: Biz birbirimizi görünmez iplerle bağlıyız. Sen benim içimdesin, ben senin içinde. Bu mistik söz modern kozmolojinin karanlık madde ağlarıyla neredeyse aynı şeyi söylüyor. Ruhların görünmez bağı belki de evrenin görünmez altyapısıyla aynı şey. Evrenin hızlanarak genişlemesini sağlayan şey karanlık enerjidir. Eğer bu karanlık enerji olmasaydı evren çoktan çöküp yok olurdu. Dini metinlerde ise Allah'ın kudreti evreni ayakta tutan güç olarak anlatılıyor. Ruh da bu kudretin insana yansıması. Ahiret kavramı ruhun sonsuz bir yolculuk yapacağını söylüyor. Bilim ise evrenin sonsuz şekilde genişleyeceğini öne sürüyor. Acaba ahiret aslında evrenin karanlık enerji boyutuna açılan kapının metafiziksel bir yorumu olabilir mi? Bilim insanı Carl Jung, ruh insanın en derin gerçekliğidir. Bilinç kozmosla bağlantının kapısıdır demektedir. Max Planck, bilinci yok saymak evrenin en temel öğesini yok saymaktır demektir. Albert Einstein, en güzel deneyim gizem duygusudur. Bu duyguyu yitiren insan ölmüş gibidir demektedir. Bu büyük isimler aslında ruhun ve bilimin dokunamadığı alanla ilgili olduğunu kabul ederler. Şimdi sana şunu soruyorum. Eğer evrenin %95'i görünmeyen bir madde ve enerjiden oluşuyorsa senin ruhun bu görünmeyen tarafa bağlı olması seni şaşırtır mı? Belki de ruh karanlık maddenin bilinç formudur.
Belki de sen bedeninin ötesinde evrenin görünmeyen kısmıyla zaten sürekli bağlantı halindesin. Çok ürkünç değil mi? Bana göre çok ürkünç. Dinler bize der ki ruh ölümsüzdür. Bilim de aynı şeyi söylüyor. Enerji yok olmaz, sadece dönüşür. Bu iki cümleyi birleştirdiğimizde ortaya çıkan hakikat sarsıcıdır. Ruh evrenin görünmeyen enerjisinde varlığını sürdürür. Ölüm bu dünyadan diğerine açılan bir geçittir. Kara madde ve kara enerji o kapının arasındaki kozmik altyapıdır. Yani dostum, biz aslında evrenin %5'i değiliz. Bizim hakikatimiz görünmeyen %95'in bir parçası. Belki de ölümsüzlüğün sırrı karanlık maddenin sessiz kucağında saklı. Eğer bu anlattıklarım seni etkilediyse videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerini paylaşmayı lütfen unutma. Sence ruh gerçekten evrenin görünmeyen karanlık tarafıyla bağlantılı olabilir mi? Yoksa bilim ve din farklı şeylerden mi bahsediyor? Bu tartışmayı birlikte büyütelim. Çünkü asıl büyük cevaplar ancak birlikte arandığında ortaya çıkar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Konumuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın.